Siyaset Kulvarı'nın bu haftaki konu Sayın Hayrettin Özaydın, eski Genel İdare Kurulu üyemiz. Şu an rahmetli Başvekilimiz Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ın anıt mezarındayız. Bugün mübarek Kadir Gecesi. Tüm izleyicilerimiz mübarek Kadir Gecesi'nde kutlayalım bu ara sevgili başkanım. Şimdi Hayrettin Özaydın bir fırtınalı bir süreç geçirdi.
Evet.
Genel İdare Kurulu olduğunuz dönemde ama tabii birçok okullarımız, İstanbul dışındaki okullarımız Hayrettin Özaydın'ın kim olduğunu bilmiyor. Bildiğim kadarıyla siz Adalet Partisi Gençlik Kolları,
Doğru Yol Partisi.
Doğru Yol Partisi Gençlik Kolları İstanbul Başkanlığı yaptınız. Belediye Meclis üyeliğiniz var. Beyoğlu İlçe Başkanlığınız var ve en son kongrede Genel İdare Kurulu üyesi oldunuz. Gültekin Uysal'ı getirdiniz bu Demokrat Parti'nin başına.
Evet.
Siz kondurdunuz. Buradan bir vebal şeyiniz var sevgili başkanım.
Evet.
Partiler çünkü İstanbul bizi yaktı diyor.
Evet.
Özellikle Anadolu. İstanbul bizi yaktı. İstanbul artık genel başkanlık sürecinde elini, ayağını, eteğini çeksin diyorlar.
Evet.
Şimdi önce biz Hayrettin Özaydın'ı kısaca bir tanıyalım derken şu da aklıma geldi.
Evet.
Siz Profesör Doktor eski başbakanlardan Tansu Çiller'le bir sürtüşmeniz oldu.
Evet.
Genel başkanlığa da adayım diye ortaya çıkmıştınız.
Evet.
Diyelim buyurun. Hayrettin Özaydın kim?
Teşekkür ederim. Öncelikle Demokrat Parti misyonuna yıllarca karşılıksız hizmet eden Sayın Yekta Yaktı'ya ve sonradan aramıza katılan Sayın Melek Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün mübarek Kadir Günü, Kadir Gecesi. Allah gani gani rahmet eylesin. Türkiye'deki Demokrat Parti, Adalet Parti misyonunun başlangıcını sağlayan, Türkiye'de yeni bir çığır açan Sayın Başvekilimiz Adnan Menderes ve birlikte çalıştığı kabine arkadaşları Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan Beyefendi'yi gani gani Allah rahmet eylesin.
Hasan
Bugün eğer Türkiye'de demokrasi konuşuluyorsa, Demokrat Parti konuşuluyorsa işte onların attığı ilk adımlardı. Bundan dolayı bu güzel mekanda kendilerini öncelikle bir iade etmek istedim.
Amin.
Tabii kim ki bu ülke için bir adım atsa biz onun peşinden gideriz. Bu misyon için yapılan bir hareketti. Biz de Demirel döneminde Demirel'in yapmış olduğu çalışmaları gençken, daha 14 yaşındayken ben fark ederek gençlik, o zaman komisyonlar yoktu.
Evet.
Gençlik kollarında vazife alarak Beyoğlu'nda siyasi hayatıma başladım. Tabii Beyoğlu'nda ilçe başkanlığı yaptım. Belediye başkanı adayı oldum. Meclis üyeliği yaptım. Sonra İstanbul ilinde İl Gençlik Kolları Başkanlığı yaptım. İl yöneticiliği yaptım. Disiplin Kurulu'nda il başkan vekilliği yaptım.
Birçok kademede görev aldım. Bundan sonra da genel merkezde Merkez Karar Kurulu üyeliği ve Genel İdare Kurulu üyeliğinde de vazife aldım.
Ama ne güzel değil mi başkanım? 14 yaşında Sayın 9.
Evet.
Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in görüşlerini benimsiyorsunuz. İşte biliyorsunuz o yıllarda MHP gençliği daha aktif. Hatta bir ara sohbetimizi ettiğimiz için konuyu açıyorum.
Evet. Evet.
Siz Doğru Yol Partisi'ni tercih ediyorsunuz. Hatta amcanız mıydı, babanız mıydı?
Evet.
Bir arkadaşı görüyor da sizi <laughs> oğlunuz. Onu bir anlatır mısınız başkanım?
Evet, evet, evet. Tabii daha sonraki bir aşamaydı.
Afiş asarken görülmüş değil mi size?
83'lü yıllarda Anavatan Partisi'nin kurulmasıyla birlikte babamın dayısının oğlu Anavatan Partisi'nin Beyoğlu kurucusuydu. Tabii onlar çok aktif çalıştığı için ailenin de bu konuda devam etmesini istiyorlardı. Tabii kökenimize baktığımız zaman hepsi Adalet Partili ama bir misyondu, bir çıkıştı Anavatan Partisi'nin yapmış olduğu Türkiye.
Biz de Adalet Partisi'nin ANAP'a gittik devamı diye. Rahmetli babamla parti mitingine gitmiştik.
Ne?
İlk Adalet Partisi'nin devamı diye. Şimdi sizi amcanız orada afiş asarken görüyor.
Tabii. Ve babama gelip bizim aileden böyle bir adam çıktı diye <laughs> hayırsız bir evlat olarak lanse ediyor.
Hayır mı diyorsunuz? <laughs>
Tabii bizim daha sonra almış olduğumuz kademelerden sonra da işte ailenin en hayırlı insanlarından birisi olarak da aynı amcam. Allah rahmet etsin bütün ölmüşlerimizi.
Amin. Allah rahmet eylesin. Mübarek kardeşim. Amin.
Tabii derdimiz Türkiye. Bugün Demokrat Parti misyonuna baktığınız zaman köklü Demokrat Partililer ki bugün şu anda bizi izleyenler, sizin aracılığınızla artık Demokrat Parti'yi takip ediyoruz. İzleyenler bilirler ki Demokrat Parti'nin aklından Demokrat Parti ve Demokrat Parti misyonunun dışında hiçbir şey geçmez. Ben 47 yaşındayım.
Evet.
30 yıllık bir fiil siyasi hayatım oldu.
33 yılınızı vermiş.
Bu yıllar içerisinde sadece Türkiye Cumhuriyeti için ne yapabilirim?
Ama ne güzel başkanım.
Ülkem için neler yapabilirim? Bunu düşündüm.
14 yaşında girmişsiniz. 47 yaşındasınız. 33 yıldır herkesin AKP, CHP bugünlerde koşturduğu bir dönemlerde ki iyi bir konumdasınız.
Evet.
Bildiğim kadarıyla Oylar Birliği'nde aktif göreviniz var.
Evet.
Genel başkansınız.
Evet.
Ulusal medyada çok sağlam dostlarınız var.
Evet.
Ve diğer siyasi partilerde çok sağlam ilişkileriniz, dostlarınız olduğu halde hatta AKP'ye karşı muhalefet yaptığınız halde bugün RTÜK'te de üyesiniz.
Evet. Evet.
Yanlış bilmiyorsam. Şimdi şuraya geldik başkanım. Yayın hazırlığını yaparken tek tük vatandaşlar geliyor. Mesela az önce iki tane genç kızımız geldi.
Evet.
Dua okudu gitti. Bir bayan eşiyle geldi. Dua okudu gitti. Şimdi Menderes'in ruhu var. Yani Demokrat Parti gerçekten var. Yani Anadolu'da özellikle sabırsız ve kıratı bekleyen insanlar var. Ama siz geldiniz. 14 yaşında girdiniz bu partide. Bir furyaya kapıldınız. Sayın Namık Kemal Zeybek, yani sonra evet, çıktınız.
Bir daha bir başlangıç yaptık, evet. Namık Kemal Zeybek'in karşısına çıkarak. Hı hı.
Dediniz ki olmuyor sizinle bu. Sayın Gültekin Uysal'ı getirdiniz. Siz bir röportajınızda dediniz ki ben bu adamı tanımıyorum.
Evet. Evet.
Peki tanımadığınız, bilmediğiniz bir insanı nasıl böyle bir bu parti bu yarışa süreklidir sevgili başkan?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi biz en son...
Yani oruçlusunuz, fazla sıkıştırmak istemiyorum sizi de.
Yo, oruç sıhhattir.
Evet.
Oruçta sorun yok.
Evet.
Şimdi biz en son Süleyman Soylu'nun karşısında ben genel başkan adayıydım.
Evet.
Tabii biz bir şeyleri aktaramadık. Aktaramadığımız için başarılı olma şansımız olmadı. Süleyman Soylu'nun arkasından giden arkadaşlarım da benim arkadaşlarım. Onlar da bir şekilde bu misyona hizmet etmek için Süleyman Soylu'yu desteklediler. Fakat sonradan baktık ki kişi üzerinde siyaset yapılma, kişi partinin şöhretinden kendine nasıl bir şeyler kazandırımın peşine gidiyormuş. Tabii o dönemde ben siyasetten uzak durdum. Bunun akabinde bir gün Kandilli'den, İstanbul Kandilli'den yürüyordum. Duvarda bir yazı. Aş, iş, ekmek, Namık Kemal Zeybek.
Haydar, evet, Haydar başta.
Şimdi Haydarbaş'ın sloganını almışlar.
Zeybek'e çevirdi.
Zeybek'e çalışmışlar. Tabii oradaki ittifaktan dolayı maalesef maalesef tutması imkansız. Bu misyon başka bir misyonun altına girme şansı söz konusu yoktur. Bu misyon bu ülkeye yıllarca hizmet etmiş. Hizmet etmediği, hizmet götürmediği bir taşı toprağı yoktur. Hizmet götürürken de bu misyondan bir tane kişi gösteremezsiniz. Hakkında yolsuzluk davası açılmış, yargılanmış ve suçlu görülmüş. Bir kişi görmemişsinizdir. En büyük özelliğimiz bizim bu. Ben bu yüzden bu partinin içerisindeyim. Demin AK Parti karşı bu konuda şöyle bir düzeltme yapmak istiyorum. Bu ülkeye kim faydalı bir şey yaparsa biz yanındayız.
Evet.
Ama bal tutan parmağını yalayamaz. Bal tutan parmağını o sıyıracak.
Siz buna karşı.
Bu ülkenin benim, senin paranı hiç kimse çalamaz. Kimsenin almasına bizim müsaade etmemize imkan yok.
Siz bunlara karşı.
Yani metrobüs yapsanız da, metro yapsanız da, Türkiye'yi çok iyi yerlere getirseniz de çalamazsınız. Başka bir şey yok. Milletin siz vekili olarak bir yere tayin edilmişseniz, getirilmişseniz milletin hakkını, hukukunu korumak, kollamak ve çalışmak zorundasınız. Dolayısıyla biz bu misyondan başka bir tarafa gitme şansımız yok. Bu ülkeye kim hizmet etmişse, bugün Recep Tayyip Erdoğan hizmet etmiştir. Ettiği noktalarda kendisine teşekkür ediyoruz, takdirle karşılıyoruz.
Olumsuz olumlu, olumsuz olumlu.
Ama şu gün geldiğimiz, belki biraz sonra gireceksiniz, bakanların yargılanamaması, sorgulamaması, meclis başkanının bakanlarla ilgili almış olduğu fezekereleri saklaması, 3,5 aydır, 4 aydır hiçbir şekilde gündeme getirilememesi bizim yüreğimizi burkan, acıtan unsurlarımızdır.
Evet. Evet. Şimdi onlara dediğiniz gibi geleceğiz de başkanım.
Dolayısıyla bizim rahatsız olduğumuz konular tabii ki var.
Şimdi İstanbul'dan başlayalım.
Peki.
Sayın Hayrettin Özaydın,
Öztürk.
Öztürk İstanbul İl Başkanı oldu. Siz hummalı bir çalışma. Ben hatta sizin için zaman zaman bazen Demokrat Parti İstanbul'daki kara kutusu diyorum. <laughs> Niye dediğime de geleceğim. Çünkü siz birçok olaylara şahitsiniz.
Evet.
Önemli toplantılarda siz varsınız İstanbul'da. Şimdi Sayın Hayrettin Öztürk Alındı. Siz o dönemde Genel İdare Kurulu'ydunuz. Ankara'da Sayın Uysal'la görüştünüz.
Evet. Evet.
İstanbul'u düzeltin dedi size.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Doğru. Çünkü daha önceki toplantıda açıkladığınız için ben şu anda açıklıyorum.
Doğru. Doğru.
Özel bir şey değil.
Tabii, tabii, tabii.
Düzeltin dedi. Ancak siz ayağınızdan ameliyat oldunuz.
Evet.
Partiden ihraç edildiniz.
Evet. O gün. Evet.
Evet, aynı gün. Hiç ameliyat olduğunuz gün ihraç edildiniz.
Ameliyat olduğum gün. Evet. Hı hı.
Şimdi Öztürk'ün görevden alınma süreci neden kaynaklandı?
Evet.
Siz ameliyat olduğunuz gün, çünkü bu partide birisi ameliyat masasındayken Sayın Bursa İl Başkanı <laughs> Ahmet Yıldırım'ı bypass ameliyatı oldu.
Evet. Evet.
Yani ölecek mi kalacak mı belli değilken hemen Bursa İl Başkanı'nı aldılar.
Evet.
Siz de ameliyat ayağınızdan ameliyat olduğunuz dönemde görevden aldılar.
Aha.
Şimdi Öztürk sizce neden görevden alındı?
Evet.
Genel Başkan'a tam destek verdiği halde siz neden görevden alındınız sevgili başkanım?
Evet. Şimdi öncelikle Yekta Bey, öncelikle biraz önce sorduğunuz soruya Gültekin Uysal'ı neden tanımadan getirdiniz sorusundan bu tarafa gelmek istiyorum.
Bir sakıncası yoksa bunu alalım.
Çünkü bizim gerçekten böyle bir borcumuz var bu misyona.
Ya da buradan oraya da gidebilir.
Bu ülkede hala Demokrat Parti'nin tabelasını ayakta tutmak için gerçekten çoluğunun çocuğunun gerçekten parasını veren, emekli maaşından artırarak oranın çayının çorbasını alan insanlarımız var. Bizim onlara karşı bir borcumuz var. Madem ki bizi de bir kanaat önderi, bu misyona hizmet etmiş bir insan olarak görüyorlardı. Biz de Demokrat Parti'nin düşmüş olduğu bayrağı yukarı kaldırmak amacıyla biz Gültekin Uysal'la bir araya geldik.
Evet.
Ve geldiğimiz gün bize Gültekin Bey, benim bu partinin şu anda mevcut durumunda borçlarını ödeyecek param var. Bu kadroları ehil noktaya taşıyacak teknik kadrom var. Avukatım var, danışmanlarım var, birçok insanım var diyerek bize vaatlerde bulundu.
Yalan söyleyerek geldi. Evet.
Tabii ben kendisini tanımıyordum. Tanıyan arkadaşlarımız vardı. Bu arkadaşlarımız da Fuat Kara gibi ve onun diğer arkadaşları. Şimdi biz buna ikna olduk.
Siz onların yönlendirmesiyle ikna oldunuz.
Biz buna ikna olduk. Tabii ki karşısında da maalesef adayımız yoktu. Başka bir adayımız yoktu. Çok acil de yapılanmamız gerekiyordu. Öncelikle İstanbul'da Hayrettin Öztürk'le birlikte yaptığımız çalışmayla birlikte İstanbul delegasyonunu bir hallettik, toparladık. Sonra Türkiye'deki diğer illerdeki genel kurulları yaparak oradaki delegasyonları. Bu arada biz maddi manevi gerektiğinde her türlü yardımı yaparak ve her türlü riski alarak bu çalışmaları yaptık. Ve Ankara'da Sayın Gültekin Uysal'ı genel başkan olarak seçtik.
Evet.
Seçtiren kişinin en başında da İstanbul ekibi vardır. Hayrettin Öztürk ve bizler varız.
Evet. İşte onun için Anadolu size diyor.
Dolayısıyla o günden sonra aynen öyle.
Şu İstanbul şu partinin yakasını bir bıraksın artık.
Aynen öyle.
Biz dizayn edelim diyor.
Akabinde biz İstanbul'dan sonra Genel İdare Kurulu'nda listelerde vazife aldık ve 3. 4. Genel İdare Kurulu toplantılarına gittiğimizde artık İstanbul'la ilgili bazı çözümlemelerin ortaya çıktığını gördük. Ne oldu? Genel Başkan İstanbul'dan ses çıkmasını istemiyordu. Daha pasif bir yönetim grubunu istediği için Hayrettin Öztürk'ün ihracını istiyordu. Ben buna ihraç edilmemesi noktasında en fazla görevden alınması hususunda en fazla emek harcayan kişi benim.
Ben Hayrettin Öztürk'ü görevden alamazsınız diye İstanbul'da birkaç tane de toplantı yaptım. Tabii ki bu kadar parti adına çalışmalar yaptığımızda tabii ki şimdi planlarını öğrendiğimiz Gültekin Uysal'ın çok hoşuna gitmedi.
Evet.
Akabinde İstanbul'la ilgili Fuat Kara'nın alternatifi olarak ben Sayın Gültekin Uysal tarafından yaptığımız ikili görüşmelerde görevlendirildim ve İstanbul'da 16 tane toplantı yaptık. Buraya 23 tane ilçe başkanımız katıldı. Bunların içerisinde Kadıköy'ü, Maltepe'si, Tuzla'sı ve Beşiktaş'ı en agresifleriydi. Gültekin Uysal'ı biz istemiyoruz diye bağıranlardı, çift ellerini kaldıranlardı. Fakat Adem İpek çift eliyle Gültekin Uysal'ı istemiyorum derken bir baktık arkasından Hayrettin Öztürk'ten sonra il başkanı olarak tayin edildi. Şimdi bunlar siyasetin tabii farklı yüzleri. Bizim bilmediğimiz yüzleri. Akabinde tabii ki İstanbul'da
Takiyeciler doldu diyelim parti. Aslında takiyeciler doldu. Şimdi ben Hayrettin Özaydın'ı istemiyorsam, karşıysam, bu malı partinin mallarını sattırmayacağım diye dediğiniz gibi Adem İpek çıktı Gül Otel'de siz bir söylerken o üç söyledi.
evet.
Genel başkanla ilgili, o anki GİK üyeleriyle ilgili dediğiniz gibi bunların hepsi kayıtlarda, partilerin hafızalarında duruyor.
Evet.
Bugün Uysal'ı en fazla savunan kişi haline geldiler. Çünkü sattırmam dedi, ben birlikte satıp yok ediyorlar parti.
Maalesef şimdi ben o sürece tekrar dönmek istiyorum. Bu 16 tane yaptığımız toplantılarda ilçe başkanlarına ben şu sözü verdim. Genel başkan aldığım sözden aldığım sözdü.
Evet.
Sizin istediğiniz adaylar arasından bir aday seçilecek diye söz verdim. İstanbul'daki bu ilçe başkanları 5 tane isim belirlediler. Bu 5 ismi ben kitapçık da basmıştım bu konuda, dağıttım.
Evet, evet. Biz de yayınladık.
Biz bu 5 ismi genel başkana takdim ettik. Genel başkan da Hayrettin Bey bu 5 isimden birisi olacak dedi. Bize teyit verdi. Akabinde genel başkan bize vermiş olduğu bu söze rağmen benim ameliyat olduğum döneme denk gelen dönemde benim ihracımı sağladı. Nedeni şuydu. Biz İstanbul'da verilen o 5 isimden birini seçtirilmeyen genel başkana dedik ki siz dedik burada Kaan Bey'i seçiyorsunuz. Kaan Bey bizim partilimizdir. Fakat Demokrat Parti'nin bu ilçe başkanlarının seçtiği isimler içerisinde yok. Dolayısıyla onun seçilmesi diğer ilçe başkanlarının tamamına hakaret. Bizim yaptığımız emeğe hakaret manasına gelmektedir.
Siz aslında Avukat Kaan Çelik'e karşı değilsiniz ama genel başkanla birlikte yaptığınız anlaşma diyelim, hem bir fikir birlikteliği sonucu 5 isim belirlediniz.
Hayır canım, partilimizdir.
Bu 5 ismin dışında olduğundan dolayı.
İlçe başkanlarımızın belirlediği 5 isimden birisi olacaktı. Ve ilçe başkanlarımıza da ben söz vermiştim.
Evet, onun dışında olduğu için karşı çıktınız.
Bu sizin belirlediğiniz kişi il başkanınız olacak.
Evet.
Bilmediğiniz bir insan gelmeyecek dememe rağmen Sayın Genel Başkan kendi menfaati ve çıkarları doğrultusunda herkesin sindirilmesine sağlayacak bir adım atarak Sayın Fuat Kara'nın lafına dönerek Ethem Kaan Çelik'i göreve almıştır.
Ethem Kaan Çelik.
Tabii ki o da çok emekler verdi. Fakat misyonun,
Tabii babası rahmetli iyi bir partilimiz. Onu da bu mübarek Kadir Gecesi Allah rahmet dileyelim.
Allah rahmet eylesin,
Değerli bir partilimizdir.
misyonun taşıdığı yükü tamamen üzerinden alarak ortalığı bomboş bir alana getirdi. Tabii ben Sayın Gültekin Uysal'ın siyasi terbiyesiyle hareket etmediğini deklare ettim. Etmemle birlikte de partiden ihracım kesinleşti. İhraçla ilgili olarak da herhangi bir ortada bir madde yok. Neden ihraç edildiğimizi bilmiyoruz.
Var ya 36'nın hayali B fıkrası diyor.
Olmayan bir B fıkrası.
Evet, olmayan bir B fıkrası var.
Dolayısıyla orada 4 tane genel idare kurulu toplantısı yapılmıştır. Ben 4 genel idare kurulu toplantısında toplam 7 tane partimiz Türkiye'deki yapılanmayla ve Türkiye sorunlarıyla ilgili raporlar kendilerine aktardım. Bu aktardığım raporların hiçbiri gündeme dahi getirilmedi.
Evet.
Siz o dönemde Sarı Öküz diye bir hikaye yazdınız.
Yazı yazdım. Yani dedim ki o şeyin İnönü'nün döneminde işte her gece bir kişi alınıyormuş. Komşu bakıyormuş aman bana bir şey beni almadılar. Öyle öyle en son sıra ona gelmiş. Sarı Öküz'e yazmıştım. Sizi aslında ben uyarmıştım hep ilçe başkanlarını.
Şimdi ben onu tabii...
Bu yarın sıra size gelecek diye.
Doğru.
Doğru mu başkan?
Doğru, tabii ben o sizin o hikayenizi okuduğumda bir şey anlamadım. Hikayeyi çok iyi biliyorum ama kendimle ilgili bir şey algılamadım. Çünkü <laughs> biz bu genel başkanı oraya taşıyan ekiptik.
Bana bir şey olmaz dedi. <laughs> Sağlamdaydı. Evet.
Fakat maalesef bizim ekibimiz bize sahip çıkmadı. Ama ne oldu? Bize sahip çıkmayanlar da sahipsiz kalıp onlar da ihraç edildiler.
Siz de pardon.
Onlar da partiden atıldılar. Burada Gültekin Uysal, şu anda genel başkan olan Gültekin Uysal maalesef maalesef bizi kandırdı. Maalesef bize yalan söyledi.
Ama hepiniz bile nasıl kandırdı? Mesela başkan bak.
Yani hepimizi birden kandırdı.
İstanbul çıktı. İl il dediğiniz gibi ben biliyorum. İl il. Hatta Sakarya'ya da gitmiştim. En son Sayın Fuat Karalı falan Sakarya Kongresi'nde. İşte İstanbul getirdi, koltuğa oturttu. İşte bugün şu anda Anıt Mezar'da bulunduğumuz rahmetli Menderes'in koltuğuna oturttu. Hepiniz iyi niyetle girdiniz. Yani ben Sayın Fuat Kara olsun, Hayrettin Öztürk olsun, sizlerin hepiniz gerçekten iyi niyetle parti gençleşsin, daha iyi şeyle yürüsün, yolunu alsın diye girdiniz ilk başlarda.
Evet.
Sonra Sayın Hayrettin Özaydın gitti. Hayrettin Öztürk <laughs> gitti. Yani Uysal'a yola gidenlerin hepsi gitti. Bir tane sadece Genel Sekreter Ertan Küçükay kaldı.
Şimdi ben size şuradan sormak istiyorum. Ben zamanında Baki Mert'e şunu söyledim.
O da gitti. Merkez Partisi'nde şimdi.
Baki Bey dedim, bu kadar ben teşkilatla ilgili raporlar yazıyorum. Benden başka buraya rapor gönderen var mı? Hayır. Peki Baki Bey, siz bu raporların hiçbirini Genel İdare Kurulu'nda okudunuz mu? Hayır. Peki dedim, bu genel kurulda biz neden sadece partinin mallarının satılması, sadece partideki insanların ihraç edilmesini konuşuyoruz? Bunu bana anlatır mısın dedim.
Yok ki gündeminiz yok. Yani onların gündemi yok başkan.
Şimdi burada Türkiye'de bir siyasetçi modeli vardır. Siyasetçi yalancıdır, siyasetçi üçkağıtçıdır, siyasetçi kendine çalışır modeli vardır. Biz o siyaset modelini hep eleştiren tarafta olduk. Bakın tarihimize, bakın eski geçmişimize, bizim hakkımızda hiç kimse bir şey söyleyemez. Ne söylerler? Ben Çiller'in prensiydim. Çiller'e karşı çıktım yaptığı yanlışlardan dolayı partiden ihraç edildim. Bunu söylerler.
Ama yine partiye geldi.
Ben Mehmet Ağar'ın iktidara gelmesi için mücadele etmiş gruptaydım ama Büyük Kongre'de açık reyle İlhan Kesici'ye oy verdim. Karşıt çıktılar ama beni yine Merkez Karar Kurulu üyesi olarak yazdı Mehmet Ağar. Ben Sayın Süleyman Soylu'ya karşıydım. Söylediklerimin hepsi bir bir çıktı. Çünkü niye? Gençlik kollarından beri tanıyorum. Misyonunun içindeki fikirlerinin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Bugün GÜLTEKİN UYSAL. GÜLTEKİN UYSAL Demokrat Parti ve Demokrat Parti misyonundan gelen, işte burada rahmetle yatan, bu ülkeye menfaati bulunmuş, bugün burada insanlar gelip rahmet okuyor.
Evet.
Benim tüylerim diken diken oluyor. Türkiye'nin her tarafından geliyorlar ve dua ediyorlar.
İşte söyledi. Bekçi Bey söyledi işte her yerden.
Bakın bugün 2 saattir buradayız. Demokrat Parti'den kim geldi buraya? Hiç kimse. Demokrat Parti'nin içi sızlasın. Benim bugün gözlerim doluyor. Tüylerim diken diken oluyor. Niye?
Ki bugün mübarek Kadir Günü önemli bir gün.
Borcumuz var. Nerede GÜLTEKİN UYSAL?
Yok.
Peki Adem İpek nerede? Adem İpek kardeşimiz çok değerli bir arkadaşımızdır. Fakat maalesef bu yükü kaldırabilecek güçte insan değildir. GÜLTEKİN UYSAL kim olursa olsun benim kuklam olsun, benim yönetimimde olsun.
Ama güzel insanları kullanıyor başkan.
GÜLTEKİN UYSAL çıksın, sizin aracılığınızla ben sesleniyorum. Bana okuduğu okulun diplomasını göstersin. Kazandığı paranın bir karşılığını göstersin. GÜLTEKİN UYSAL babasının harçlığıyla gezen, Demokrat Parti misyonundan, şöhretinden kazanarak kazanımlar elde etmeye çalışıp kendisine maddi kazançlar sağlamaya çalışan bir genel başkan modelidir. Demokrat Parti'ye en büyük ihaneti yapandır. Bugün benim, senin ve Türkiye'nin her tarafındaki Demokrat Parti'ye gönül vermiş insanların cebinden harcadıklarının karşılığında günahını çekecek adamdır. Gültekin Uysal'a ben hakkımı helal etmiyorum.
Kimse etmiyor başkanım.
Bakın şu anda Ekmelettin İhsanoğlu'nu destekleyen kararlar aldılar. Bundan önce Adalet Kalkınma Partisi ile Recep Tayyip Erdoğan'ın desteklenmesi hususunda pazarlık yaptılar. Pazarlığın karşılığında sadece milletvekilliği sözü vardı. Bir söz. Ama Tayyip Bey'in kafası çalışıyor. Akıllı insan. Demokrat Parti'den, Gültekin Uysal'dan hiçbir şey olmayacağını bu anlamda biliyordu. Ama aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı kendisine ilk seçimlerde İstanbul'dan, Ankara'dan demiyorum, İstanbul'dan milletvekili adaylığı söz verdi.
Soylu'yu aldı.
Fakat Yüce Allah onu tepetakla getirecektir. Yapmış olduğu sinsi planlarla kahrı bela verecektir. Bugün mübarek günde ben kendisine bu konuda hakkımı helal etmiyorum ve yaptığı planlar başına geçsin inşallah diyorum.
Hiçbir fark etmiyor. Şimdi burada bir dakika bir reklam arası vereceğiz sevgili başkanım. Ondan sonra bir teşkilatlara gelelim. Çünkü siz de Türkiye'ye hakimsiniz. Hemen hemen hangi ilde ne olduklarını biliyorsunuz diyelim.
Evet.
Bir dakika sonra kaldığımız yerden devam edelim sevgili başkanım.
Teşekkür ederim.
Huzur vardı eskiden, mutluluk vardı. Türk olmak asla utanılacak bir durum değildi. Memleket bile sorulmazdı komşulukta. Ticarette de bereket vardı, birlik vardı, dirlik vardı. Bölük bölük, parsel parsel parçalanmamıştı cennet ülkemiz. Eski güzel günlere dönmek için bizi takip edin, bizi destekleyin.